Selamünaleyküm saygıdeğer izleyicilerimiz. İyilik Günlüğü programımızdan hepinize merhabalar diliyoruz. Yardimeli Derneği Genel Merkez'den Eyüp Sultan'dan programımıza başlıyoruz. Ancak öncesinde bir V T R'miz var. Bu V T R Yardımeli'nin yeni proje, bir projesiyle, majör bir projeyle alakalı. Şimdi onu izliyoruz.
Kıymetli Yardımeli gönülleri, değerli dostlar. Bugün on Temmuz iki bin yirmi beş Perşembe. Gününüz hayır olsun. Geceniz hayır olsun. Rabbim bu günleri bize gösterdiği için ne kadar şükretsek azdır. Çünkü yardım elimiz dünyanın dört tarafında birçok majör projeye imza attığı gibi şu anda Türkiye'de, kendi ülkemizde, kendi vatandaşlarımıza hizmet etmek üzere biz İstanbul, Başakşehir, Kayaşehir'deyiz. Burada gördüğünüz gibi toplamda on iki dönüm arazi üzerinde altı dönümüne, yani altı bin metrekare üzerinde yeni bir majör projemizi başlatıyoruz. Nasıl ki yardım elimizin Somali'de daha anne karnındaki bebeğe dahi sahip çıkan yardım elimiz, gençlerimize, öğrencilerimize nasıl hizmet ettiyse, işte yaşlılarımıza da bu şekilde hizmet etmek üzere biz Başakşehir Kayaşehir'deyiz. Şu anda buraya yaşlı bakım evi ve rehabilitasyon merkezimizin inşaatı yapmak üzere temelini kazıyoruz. Dedim ya, bugün Temmuz on iki bin yirmi beş yılı. Elhamdülillah yardım elimiz altı bin metrekare üzerinde toplamda on üç bin yüz metrekare kapalı alanlı altı katlı yaşlı bakım evi ve rehabilitasyon merkezimizi inşa edecek. Ve hedeflediğimiz bu projemizin süresi bir buçuk yıl inşallah, on sekiz ay. Değerli kardeşlerim, Dünyada nüfusun on nokta ikisi yaşlı. Bizim ülkemizde toplam yaşlı nüfus oranı on nokta iki. İşte bizim yaklaşık on milyon abimiz, ablamız, dedemiz, ninemiz, amcamız yaşlı ve bakıma muhtaç durumda. iki bin yirmi beşin Temmuz'u. Buradan iki bin yirmi yediye selam olsun. iki bin yirmi yedide inşallah buranın açılışında birlikte olmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Desteklerinizi esirgemeyin. Yardım ellerinizi esirgemeyin. Ben buradan bu projeye en başta destek verenlerden Genel Başkanımız Doktor Sadık Danışman olmak üzere bütün ekip arkadaşlarına ve siz değerli gönüllülerimize, bağışçılarımıza şükranlarımı arz ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıklı bir hayat diliyorum. Sağlıklı bir yaşlılık diliyorum. Allah'ın razı olduğu bir ölüm ve yeniden diriliş diliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Ee, tekrar merhaba, devam ediyoruz. Ee, bu projeyle ve Yardimeli Derneği'nin yeni yönetim seçildi, yeni e, kongre yapıldı, e, onunla ilgili ve yeni dönemde e, neler hedefleniyor, geçmişte neler yapıldı kısa bir özetiyle birlikte bu biraz önce izlediğiniz V T R ile alakalı bilgileri de en baştan Yardimeli Derneği Yönetim Kurulu Başkanımız ve kurucularımızdan Doktor Sadık Danışman'dan alacağız. Hoş geldiniz Sayın Doktor Sadık Danışman.
Hoş bulduk Huriye Hanım.
Ee, yaz rehaveti ama Yardımeli asla rehavette değil. Çünkü yapacak çok iş var. Mazlum mağdur kardeşlerimiz bizlerin yolunu bekliyor ve Yardımeli de ayakta, hareket halinde. Ee, öncelikle hayırlı uğurlu olsun yeni yönetim kurulunuz, toplantı yaptınız.
Sağ olun.
Bununla ilgili bilgi alalım. Ee, ne değişti, değişen var mı? Ee, bayrak yarışı bu biliyorsunuz. Ee, hepsine buradan selam ediyoruz yönetim kurulu üyelerimize.
Buyurun.
Huriye Hanım, ben özellikle İyilik Günlüğü programımızı izleyen tüm e, izleyicilerimizi selamların en güzeliyle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti üzerlerine, üzerimize olsun inşallah diyorum.
Aleykümselam. İnşallah.
Hani genel kurulla ilgili söyleyeceğim şu olabilir, şu olur. Özellikle e, dokuzuncu genel kurulumuzu yaptık. Yönetim kurulu üye sayımızı on dörtten on altıya çıkardık. Ve eski yönetim kurulu üyelerimizden sadece bir kardeşimizi yönetim kurulundan alıp denetleme kuruluna getirdik. Genel müdürümüz yönetim kurulu üyemiz değildi. Genel müdürümüz de yönetim kurulu üyemiz olarak aldık. Ee, tabii e, bu görev dağılımı yaptık. Başkan, e, işte e, muhasip üye, e, genel sekreterlik, başkan yardımcıları. Bunları da yaptıktan sonra inşallah e, bu görevimizi Allah nasip ederse iki yıl boyunca mazlum, mağdur ve muhtaçlar için yardım ellerini uzatma imkanıyla bağışçılarımızdan aldığımız destekle, gönüllerimizden aldığımız destek ve dualarla yollarımıza devam edeceğiz inşallah.
İnşallah.
Hem ülkemizde, hem yurt içinde, hem yurt dışında.
O zaman yük alan, elini taşın altına koyan o bu yönetimdeki e, asıl beyin takımı orası. Hepsine buradan selam edip kolaylıklar diliyoruz.
Yani ben de özellikle bağışçımız, bağışçılarımızdan tutun, temsilcilerimiz, ondan sonra gönüllülerimiz, çalışanlarımız, herkese teşekkür ediyorum.
Evet.
Allah onlardan razı olsun. Bu yaptıklarının tüm karşılığının esas ödülü Allah katındaki ecirleridir inşallah.
Aa, İnşallah, inşallah. Ee, peki siz yeni yönetim, yenilendiniz, sayınız da arttı. Allah kolaylık versin. Ee, yeni hedefler, eski projeleri tekrardan güncelleme, bunlarla ilgili yeni gelişme var mı? Durum nedir?
Huriye Hanım, evet, gerçekten hayırlı bir haberimiz var inşallah. Yurt içinde çok güzel bir projenin başlangıcındayız Allah nasip ederse.
İnşallah.
Biz özellikle e, Kayaşehir'de on iki bin dört yüz metrekare İstanbul Kayaşehir'de metrekare arsa almıştık.
İstanbul'da.
E, ve şu anda o arsada altı bin metrekaresine, sadece altı bin metrekaresine oturumu e, iki bin beş yüz metrekare olan ve e, toplam on üç bin dört yüz metrekare kaba inşaat toplayan bir yaşlı rehabilitasyon merkezi. Yani diğer e, adıyla da huzur evi gibi bir yapıya inşallah e, başladık. E, dün itibariyle e, toprak alımı yapıldı.
Ve bu toprak alımından sonra inşallah temelleri atılacak, faaliyet başlayacak.
Hayırlı uğurlu olsun.
Kaba inşaattan sonra da ince işler yapılacak. Burada biz özellikle hem yurt içinden hem yurt dışından yaşlıların barınabileceği ya da daha doğrusu daha rahat bir e, yaşam sürebilecekleri bir ortamı, kaliteli bir ortamı oluşturmak. Modern ve kaliteli bir ortama kavuşturmak.
Bu metrekaresi de çok büyük. E, metrekaresi de büyük.
Buyurun. Tabii metrekare, örneğin yüz elli odadan oluşacak.
Yani çok çeşitli sosyal alanlar. Hı hı.
Her odada özellikle lavabosu, V C'si bulunacak, kliması olacak, hem ısıtma hem soğutma. Yani modern bir tesisin tüm imkanlarına sahip olacak. Ve yaşlılarımızı inşallah orada sadece şunu yapacağız. İster yurt içinden olsun, ister yurt dışından olsun. Biz oraya alacağımız yaşlıların sağlık sorunları olmayanları, bakın öyle e, e, huzur evleri ya da rehabilitasyon merkezleri var ki e, sağlık problemleri olanları alabiliyor.
Hı hı.
Bizde sağlık problemleri olmayan, yani özellikle tek başına kalmış ya da yaşadığı ortamı değiştirmek isteyen ya da öz, özellikle daha sosyal bir alana gelmek isteyen böyle yaşlı kardeşlerimizi, amcalarımızı özellikle burada e, misafir etmek isteyeceğiz.
Evet. Evet.
E, tabii e, şu istatistiği de verirsem, e, dünyada yaşlılık yüzde on nokta altı iken ülkemizde on nokta iki civarında, yani hemen hemen ülkemizde dokuz buçuk on milyon civarında yaşlımız var. İşte bunların içinde belki gerçekten sosyal çevresini değiştirmek isteyen, daha rahat bir ortama gelmek isteyen yaşlılarımız olabilir. Bunları inşallah bu yapacağımız özellikle konforlu, özellikle çok kaliteli alanda misafir etmek isteyeceğiz. Tabii şöyle bir soruyla belki karşılaşacağız. Ya bu bunun özellikle böyle bir en azından her odaya bir kişi, birer kişilik bunları bayan erkek ayrımını nasıl yapacaksınız? Katlara göre, burası dört katlı bir yer. Girişinin haricinde söylüyorum. Girişte de çok sosyal etkinlikler olacak. İdari binalarımız olacak. Bodrumunda gerçekten e, yani hamamından tutun farklı farklı yine özellikle e, yaşlılarımızın çok rahat edebilecekleri alanlar olacak. Katlarda da keza sohbet odalarımız olacak aralarında. O açıdan e, biz burada E, bayanları bir katta, erkekleri de bir katta tutmaya çalışacağız. Ama eş olanları da onlara da ayrı bir e, formül bulmaya çalışacağız inşallah. Ki, ki ağırlıklı yani e, pek eş olarak bu tür alanlara gelenler olmaz ama yine de böyle bir düşüncemiz de var, yok değil. E, o açıdan peki buranın e, giderleri nasıl karşılanacak? Çünkü biz bir yardım kuruluşuyuz e, ve gerçekten bağışçılarımızın katkılarıyla, destekleriyle böyle bir yapıya gidiyoruz.
Hı hı. Evet, evet.
Ki ben biliyorum biz yurt dışında da işte Somali'de hastane yaptık, Sudan'da yetimhane yaptık, Bangladeş'te eğitim külliyesi yaptık, Moritanya'da yaptık, Cerablus'ta yaptık. Hiçbir zaman bağışçılarımız, gönüllerimiz bizi yalnız bırakmadılar.
Allah hepsinden razı olsun.
Ben inanıyorum ki burada da bizi yalnız bırakmayacaklar. Hep bizimle beraber olacaklar. Hep katkı ve desteklerini, dualarını hep yanımızda hissedeceğiz. O açıdan bağışçılarımızın destekleriyle biz yola çıktık. Bu şekilde hareket ediyoruz. İnşallah bitirdiğimiz zaman da alacağımız yaşlılar, oranın gideri, genel gideri ne, ne oldu ayda? yüz lira mı oldu? Genel toplam giderimiz. Özellikle o giderimizi kaç yaş, yaşlımız var, ee, özellikle misafir ettiğimiz yüz yaşlımız mı var? Ona böleceğiz. Yaşlı başına düşen miktar neyse o yaşlıdan biz onu talep edeceğiz. Üzerine belki derneğin diğer giderlerini de karşılamak için belki yüzde beş, yüzde on oranda da bir ilave ekimiz olabilir.
Bu sürdürülebilirlik için.
Biz tabii sürdürülebilir. Yani Yardımeli Derneği'nin de bir akarı olsun.
Evet.
Bu akar bize bizi şuna da taşıyacak. Biz bağışçılarımızdan aldığımız, belki kat, bağışçılardan aldığımız bağışın özellikle e, hak ediş olarak yüzde onunu kullanma hakkı, hakkından belki feragat ederiz.
Fıkhen ve resmen bu yasal bir hak aslında.
Belki tamamen e, ihtiyaç sahiplerine yönlendirme imkanımız olur. O açıdan böyle güzel bir proje inşallah e, bugün, e, dünden itibaren toprak alımı başlandı. Bugün de genel koordinatörümüz oradaydı. Gerçekten görüntüler de var. Ee, İnşallah hızlı bir şekilde bizim programımız, planımız bir buçuk yıl içinde burayı, yani on sekiz ay içinde tamamlamak ve özellikle e, tabii tamamlanmadan evvel biz bunun ilanlarını, müracaat formlarını özellikle yayınlayacağız. O şekilde inşallah yaşlı kardeşlerimizi buraya davet edeceğiz. Tabii buradan Özellikle Avrupa'daki temsilcilerimizden ve Avrupa'daki kardeşlerimizden de şöyle bir beklentimiz var. Çünkü orada biz, ben daha evvel defalarca Avrupa'ya gittiğimde de hep şunu gördüm. Turizm firmalarıyla bir araya geldiğimizde şöyle bir şikayet vardı. Oradaki e, özellikle huzur evlerinde ister istemez yani e, bir yemek ayrımı yapılmıyor. Yani özellikle bu, bu Müslümandır, şunu yemez, e, yani domuz etinden bahsedecek olursak.
Evet.
O açıdan bu kardeşlerimize de o imkanı özellikle sağlamış olacağız. Hem ibadet yönleriyle hem e, alacakları gıda yönleriyle hem buradaki e, ezan seslerini daha iyi alabilme imkanına kavuşmuş olacaklar. O açıdan ben inanıyorum ki oradaki yaşlarımız için çok güzel bir huzurlu ortam e, oluşmuş olacak.
Şey, aklıma şey geldi, Osmanlı dedelerimiz, atalarımız işte e, yaşlılarımız için e, hatta vakıflar kurup sultan hanımlar, işte şifahaneler, yine e, yani bunların örneği çok. Atalarımızın, dedelerimizin izinden gidiyor yardım eli.
E biz de bu buradan yola çıktık zaten. Yani esas dediğiniz çok güzel. Evet. E, bizim de gayemiz gerçekten o e, çalışmayı günümüze de taşıyabilmek. Günümüzde de o tür çalışmaları yapabilme.
Ve bu ihtiyaç, büyük ihtiyaç.
Tabii çok büyük bir ihtiyaç. Hakikaten ülkemiz için, İstanbul'umuz için, Kaya, Başakşehir ilçemiz için çok güzel bir proje olacak Allah'ın izniyle. Bir de biz o yaşlı yaşlıları şöyle yılda en azından e, iki kez, yılda iki kez İstanbul'un e, turuna çıkaracağız. Yani belki bir Boğaz turu olabilir, belki İstanbul'un farklı farklı e, alanlarını, ilçe, ilçelerini, tarihi eserlerini, müzelerini gezdirme gibi bir şey olabilir. Bir de yılda bir kez de Anadolu'ya, yani işte Şanlıurfa'mıza, Kahramanmaraş'ımıza, Trabzon'umuza, Van'ımıza, Edirne'mize, buralara da toplu olarak götüreceğiz, gezdireceğiz inşallah. Böyle bizim şu anda e, tasarladığımız, düşündüğümüz çalışmalar e, bunlardır. İnşallah e, çok kısa sürede e, gerçekten e, bunu bitirmeyi Rabbim bizlere nasip etsin.
İnşallah.
E, ben inanıyorum gerçekten, e, evet çok güzel yani hem ülkemize, hem İstanbul'umuza, hem Başakşehir'imize.
Güzel bir müjde.
O açıdan e, inşallah e, bağışçılarımız bizi yalnız bırakmadılar bugüne kadar, kuruluşumuzdan bugüne kadar. Bundan sonra da bizimle olacaklar ve bu yürüyüşümüzde, bu projemizde de katkı ve dualarını yanımızda şimdiden hissediyoruz.
O zaman yardım elinin yolu açık olsun. İnşallah bu çok güzel proje, bu tek kalmaz. Çünkü bir insan huzurevi deyince veya yaşlı merkezi, hani yaşlıyı sanki oraya terk ediyormuş gibi. Hayır, belki de o yaşlı insan sosyalleşmek istiyor, tek yaşamak istemiyor.
Tabii daha yani beraber olacağı bir çevre, özellikle daha sosyal bir alana kavuşma adına, yani yoksa biz hiçbir zaman bizim geleneğimizde zaten yani yaşlılar gerçekten evlatlarının yanında mutlaka en en güzel itibarı, en güzel rahatı bulanlardır.
Tabii ki, tabii ki. Evet. Tabii ki.
Ama sosyalleşme adına ya da özellikle or, orada hani yaşlılarda şu problem de var, şöyle bir sorun da var.
Kimsesi yok ise
Ben yük olmayayım. Yani öyle bir e, mütevazi bir duruşları da var. O açıdan e, böyle bir ortamı inşallah kendilerine
İnşallah.
kendilerini böyle bir ortama inşallah ulaştırma imkanı olacak.
Bu vakıf medeniyetini başlatan, dünya çapında hizmetler sunan, hala devam eden atalarımıza rahmetle son sözlerinizi alalım.
Yani son sözüm şu, ben Rabbime hamd ediyorum, şükrediyorum.
Elhamdülillah.
Yardimeli Derneği böyle bir projeyi hayata geçirme imkanı bulduğu için ve Rabbim inşallah bu projeyi tamamlamayı bizlere nasip etsin inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Orada dediğim gibi çok kaliteli bir proje olarak düşünüldü, modern bir proje olarak düşünüldü ve yaşlıların her türlü ihtiyacına karşılık verecek şekilde. Yani düşünün, kuaföründen tutun e, hemşiresine kadar, e, doktoruna kadar, özellikle ihtiyaç ne ise hatta hatta yani e, kendilerine e, rehabilite edecek ortamı da oluşturmaya kadar gidilecek bir proje.
Evet.
Rabbim biz, bizleri bu projede e, kullandığı için, bu projede istihdam ettiği için Rabbime hamd ediyorum, şükrediyorum. Bu projede emeği geçecek olan ve katkısı, duası olan herkese bugünden teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Sizler de bu projeyi tanıtımında e, güzel inşallah e, faaliyetiniz olacak.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Şimdiden sizlere de teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Minnettarız. Allah razı olsun.
Biz de teşekkür ediyoruz. Programımıza konuk oldunuz. E, aslında bu güzel bir müjde. Çünkü e, sivil toplum kuruluşları daha çok çocuklara, eğitim çağındakilere ve diğerlerine yönelik çalışmalar yapıyorlar, çok güzel ama yaşlılarla ilgili çok fazla Önümüzde örneklik yok. İnşallah Yardım Eli bunda da örneklik oluşturur.
İnşallah.
Ee, bir kurban bir fidan projesinde olduğu gibi.
İnşallah.
Tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. İnşallah açılışını, tamamlanışını, gidişatını da hep beraber takip ederiz.
Dönem dönem e, buradaki yaşlı rehabilitasyon merkezi ile ilgili olan gelişmeleri sizin özellikle YouTube e, aracılığıyla sizlerle beraber bağışçılarımıza, gönüllülerimize e, duyurmaya çalışacağız inşallah.
İnşallah. Tabii ki. Tabii ki. İnşallah. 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 Tekrardan teşekkürler. Saygıdeğer izleyicilerimiz, programımız burada sona eriyor. Ancak e, her genç yaşlı olacaktır ama yaşlılar genç olmayacaktır. Hepimiz, en genç olanlarımız bile maalesef ruhsal olmasa da bedenle, bedensel olarak yaşlanacaktır. Bu fıtratımız ve sünnetullah, Allah'ın kanunu bu. O yüzden biz dedik ki atamıza, büyüğümüze, büyüklerimize de hizmetimiz dokunsun. Bu sebeple Yardım Eli bu alanda da var olacak. İnşallah biz İyilik Günlüğü program ekibi olarak bunu takipte kalıp sizleri de ara ara bilgilendireceğiz inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun.